Kuruluş Osman'ın yeni bölümü merakla beklenmekte. Yeni bölümde bizleri aksiyon dolu sahneler bekliyor. 179. bölümde Osman Bey Kayı Obası'nı Komutan Urugan'ın ve Komutan Lukas'ın elinden almak için önemli hamlelerde bulunacaktır. Yeni bölümde Komutan Lukas karakteri ölerek kadroya veda edecektir. Lukas'ın vedasından sonra Bursa'nın başına yeni bir Bizans komutanı ya da Bizans tekfuru geçecektir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de İlbay Bey'in gerçekten Sungurtekin Bey'in torunu olmadığı anlaşılacaktır. Osman Bey'in İlbay Bey'i çok yakın zaman içinde idam edeceğini düşünmekteyiz. İlbay Bey ile birlikte Kayılara ihanet eden Begüm Hatun'un da kadroya veda edip etmeyeceği merak konusu. Muhtemelen Begüm Hatun yakın zaman içinde İlbay Bey'in gerçekten Sungurtekin Bey'in torunu olmadığını öğrenecektir. Bundan dolayı Begüm Hatun'un tekrardan Osman Bey'in safına geçeceğini ve Osman Beylerle işbirliği yapacağını düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde de yüksek ihtimalle Bala Hatun kızı Halime'nin yaşadığını öğrenecektir. Ve ardından Sofya'nın kızını kaçırdığını da öğrenecek olan Bala Hatun kızının Poena olduğunu öğrenecektir. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Sofya'nın ölümü yaşanılabilir. Bu sezon Kuruluş Osman'ın son sezon olması planlanmaktadır. Bundan dolayı dizideki aksiyon sahneleri bu sezonda oldukça artacaktır. Bursa civarındaki fetihlerin önümüzdeki bölümlerde yaşanacağını düşünüyoruz. Osman Bey Bursa Kalesi'nin civarındaki kaleleri fethetmeye devam edecektir. Karacahisar Kalesi de önceki bölümlerde Kayılardan alındı. Osman Bey eski gücünü topladıktan sonra Karacahisar'ı tekrardan Moğollardan alacaktır. Komutan Urugan karakteri de öldükten sonra kadroya Emir Çoban karakterinin dahil edileceğini düşünüyoruz. Önümüzdeki bölümlerde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanacaktır. 178. bölümde Yusuf Bey Saruca Bey'i hançerlemek zorunda kalmıştı. Çoğu kişi Saruca Bey'in ölüp ölmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Saruca Bey karakterinin kadroya veda edeceğini düşünmüyoruz. Bu konu hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.